Bu dersimizde H T M L beş ile birlikte gelen Web Storage nedir? Bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle Web Storage olarak bahsettiğimiz yapı temelde web siteleri aracılığıyla, yani H T M L beş sayfaları aracılığıyla kullanıcının browser'ı içerisine, yani kullanıcının bilgisayarına veriler kaydetmek için kullanılan yapıya verdiğimiz isim olacak. H T M L beşten önce en temel olarak kullanıcının bilgisayarında veri tutmak için çerezleri kullanıyorduk. H T M L beş ile birlikte artık çok daha sistemli ve çok daha fazla bilgiyi kullanıcının bilgisayarında tutma imkanımız ortaya çıktı. Öncelikle Web Storage'in geliştiriciler için en büyük faydalarından bir tanesi verileri çok rahat kaydedecek A P I'ye sahip olması. Yani bir değişkenin adı ve bu değişkenin değeri şeklinde direkt kullanıcının browser içerisine kalıcı bir şekilde dosyalarımızı, verilerimizi kaydetmemiz mümkün olacak. Çerezlerden daha fazla alan sundukları da aşikar. Örneğin her domain için beş veya on megabayt arasında bir alana kayıt yapabilirsiniz. Çerezler kullanıcının bilgisayarına kaydedilirken birçok anahtarla birlikte kaydedildiğinden dolayı, yani server tarafından gönderildiğinden dolayı, e, server tarafında ihtiyaç olan key'leri de sakladığından dolayı biraz daha fazla yer tutarlar. Fakat Web Storage'de böyle bir durum olmadığı için kullanıcı tarafında şifrelendiğinden dolayı bilgiler daha fazla, daha az yer kaplarlar. Fakat burada bir şeye dikkat etmek gerekir. Çerezleri dosyası olarak temp dosyasının içerisinde bulunur. Web Storage'e kaydettiğiniz bilgiler ise browser'ın içerisinde data olarak saklanır. Web Storage olarak kaydedebileceğiniz temelde iki adet yapımız var. Bunlardan bir tanesi Session Storage, diğeri de Local Storage. Bunların ikisi kaydetme, silme gibi işlemleri, okuma gibi işlemleri tamamen aynı. Sadece iki tane farklı sınıf var. Bunların eğer kullanıcının bilgisayarındaki browser'da uzun vadeli dosyayı kaydetmek, veri kaydetmek istiyorsak Local Storage'i kullanacağız. Kullanıcı browser'ı kapattığında veya sitenizden çıktığında herhangi bir şekilde silinmediyse, e, Local Storage kullanıcının bilgisayarında kalır. Kullanıcı müdahalesi yok ise eğer. Çünkü kullanıcı bu storage'leri rahatlıkla silebilir. Local Storage uzun süreli kullanıcının bilgisayarında kayıt tutmak için kullanılan yapı olacak. Session Storage ise sadece oturum için, e, geçerli olan, yani çerezlere bir nevi benzeyen yapıda, e, veri tutulur. Kullanıcı sizin sitenizden çıktığında veya browser'ı kapattığında Session Storage silinecektir. Local Storage buna karşılık silinme işlemi olmayacaktır. Dikkat etme, edilmesi gereken diğer bir nokta ise storage'e kaydettiğiniz, storage kaydettiğiniz bilgiler, web storage olarak kaydettiğiniz bilgiler sadece browser'a özeldir. Yani Chrome'da kaydettiğiniz bir bilgiyi Internet Explorer'da açtığınızda göre-, görünmeyecektir. Bu sebeple hangi browser'da kullanıyorsa veriler o browser'da browser'a özel olarak saklanmaktadır.
Veri depolama konusunda neredeyse her şeyi saklayabilirsiniz. Temelde text dosyaları, metin tabanlı bilgiler saklanma ihtiyacı olur. Bu sebeple beş veya on megabaytlık bir alan fazlasıyla yeterlidir. Ama Base altmış dörde dönüştürerek imajları bile, e, bu alan içerisinde saklamanız mümkün olacaktır.